Manyak derken, manyak derken
Maya bir dakika. Maya şimdi farklı karakterlerdeyiz. Yanlış anlaşmayalım. Ben herkesi bir kısaca tanıtayım. Yani mesela şunun gerçek hayatta yaptığımı düşünsem muhtemelen şimdiye kadar beni linç etmiştiniz diye düşünüyorum. En azından bunu sanal ortamda yapmak biraz daha akıl kârıymış.
Yemezler.
yani bir kafede buluştursaydın bizi bari.
Ya evet, çok kötü şeyler olabilirmiş yani. Ama yani şey gibi düşünelim. Yani işte bazılarınızın kızdığı bu herif yani isteyen istediğini söyleyebilir bana. Bazılarınız hakikaten birbirinizi de çok merak ediyordunuz herhalde ki ben bilmiyorum mesela Maya ile Zeynep'in böyle bir birbirlerini bildiklerini.
Hatırlamıyorum. Depresif zamanlarımda olabilir.
Zeynep,
Olabilir.
Pelin tatilde sanırım. Pelin de benim Pelin'le ilginç bir ya arkadaşlar şey yani Pelin kızma da mesela Pelin beni aldattı.
Oh, iyi yapmış.
Ama yani şeyim hani oradan bile bir şeye evrildi hayatım. Yani teşekkür edebilirim. Hani çünkü biliyorsun.
Ben buradan bir giriş yapmak istiyorum. Can, seni seneler sonra görmek çok güzeldi. Ama hani bunun hesaplaşmalarını yapmak için çok geç artık diye düşünüyorum. Kim kimi aldattı, sen mi beni aldattın, ben mi seni aldattım vesaire. Bunlar için artık çok geç. Üzüldük mü? Üzüldük zamanında. Şaşkınlıkla izliyorum şu an olan şeyleri. Bu kadar kadın bir arada gerçekten birkaçını da tanıyorum. Bununla ilgili de kötü hissediyorum kendimi şu anda böyle bir şeyde olduğum için. Durumda olduğum için. Neyse ne olan olmuş, herkes birbirini affetmiş, üzerine şeyi çekmişiz, bitmiş gitmiş diye düşünüyorum.
Affetmiş mi? Herkes affetmiş mi acaba?
Benim için bir sıkıntı yok yani.
Can yine yaptığı şeyleri düşünmeden.
Affetmiş ya da
Bu kadar sene zaten bu şeyi taşıyor olmak saçmalık olurdu diye düşünüyorum. Evet, izler var mı? İzler var ama bana şu anki durum çok şey gelmiyor. Hoşlanmadım yani. Enteresan, evet, bakıyorum bir süredir ne oluyor diye. Enteresan bir durum içerisindeyiz. Ama buna da daha fazla devam etmek istemiyorum galiba.
Yani şey zaten bence kimse benim hani neden bu görüşmeyi yapmak istediğimi değil de neden herkesi bir araya getirdiğimi düşünüyor ki bence bu da bir bakış açısıdır. Sadece gerçekten
Cancım tek tek açıklama yapmak mı zor geldi sana yani? Yaptığın şeyler, aldığın kararların insanları nasıl etkilediğini düşünmeden hareket ediyorsun her zamanki gibi yani hiç değişmemişsin. Bravo.
Can, bir şey söylemek istiyorum. Bu gerçekten saçma ortamda şunları hiç aklına bile getirmemişsin. Senin hayatından biraz önce söylediğin gibi en son belki ben çıktım ama ben hala seninle ilgili olan yaralarımı sarmaya çalışıyorum ve ilişki yaşadığımız dönem boyunca bu kadar insanın içinde bundan atmak o kadar tuhaf ki bana bunu yaşattığın için bir kez daha senden diyorum. Bunu da açık söylemek istiyorum sana. Ben hala yaralarımı sarmaya çalışırken ve kendime ilişki boyunca özel hissimi düşünürken bu kadar insanın arasında beni böyle bir pozisyona düşürdüğün için bir kez daha affetmeyeceğim seni, onu bil. Bu duygular böyle herkese ortak yaşanabilecek olduğunu hiç düşünmüyorum. Çok anlayışsızdın zaten ve hala bu anlayışsızlığını devam ettiriyorsun.
Belki de böyle bir şey. Hani bana yazdığın şey var ya, hani sen sadece gidersin, sen yapamazsın. Şu an birçok insan bence senin gibi düşünüyor. Belki de bu peşimi bırakmayan bir lanet.
Bu laneti kendine sen biçtin ama bu kıyafeti sen giydin.
Bilmiyorum onu yani. Yani
Her zaman haklı olduğun gibi bu konuda da haklı olduğunu düşünüyorsun çünkü.
gerçekten niyetim şeydi. Yani hani bunun bu şekilde konuşulabileceğini düşündüm ve bana daha samimi geldi. Gerçekten.
Sana öyle geldi ama. Sana öyle geldi. Buradaki bu kadar insana hiç samimi geldiğini düşünmüyorum. Gerçi onlar beni ilgilendirmiyor. Ben kendime bakıyorum şu anda. Bana hiç samimi bir durummuş gibi gelmiyor açıkçası.
Bence üstüne gitmeden bir dinleyelim biraz daha ya. Bakalım neler yumurtlayacak.
Yok arkadaşlar, ben olayı anladım. Cancım, özel bir şey konuşmak istersen, özür dilemek istersen beni arayabilirsin. Ama ben böyle bir ortamın içerisinde gerçekten şu anda olmak istiyorum ve ayrılıyorum.
Burada özür diliyorum senden.
Görüşmek üzere. Herkese sağlıklar diliyorum.
Pelin, kapatmadan şunu söyleyeyim. Evet, senden özür dilemek istiyorum çünkü bana kızıp beni aldattığın dönemde ben Zeynep'le görüşüyordum. Yani kız...
Evet ama sen de beni aldattın. O yüzden bir problem yok. Yani bu kadar.
Ya özür diliyorum. Kızın önünde yani.
Evet, özür dilerim. Sen ben de özür dilerim o zaman. Neyse. Bay bay.
Sen aldattığın kızları da mı topladın buraya? Yani ben sen ne bileyim ben seni lisede tanıdığımda çok daha masum, tatlı bir masum bir adamdın.
Aldatmadım ki.
Nasıl bu hale geldin anlamadım.
Eylül, sen fazla romantikmişsin. Yani uzun zaman önce hani yaşadıklarımız bence şu anda yaşadıklarıyla karşılaştırılamaz. Yani bizim tuzumuz kuru bence. Yani senin, İpek'in, benim. Ama diğer kadınlarda Yani ne diyeceğimi bilmiyorum. Ben de ağzım açık kaldı doğrusu. Çünkü Can'ı böyle tanımıyordum.
Evet.
Ve ama insanların tabii ki değiştiği çok açık. Bunun iyi yönde kötü yönde olduğunu görmek seneler sonra bana çok garip geldi. Yani şu anda iki ayrı kişiyle karşı karşıyayım. Hani belki diğerleriniz çok farklı bir tarafını biliyor. Sanırım biz liseye kadar olan hayatındaki başka bir Can'ı biliyoruz.
Yani burada bu kadar kadının temas eden ya da etmeyen Can'ın aklında bir şekilde yer etmiş insanları buraya toplamasını, geçenlerde birisi de bir erkek fantazisinden bahsetmişti. Onu haklı buluyorum. Doğru bir yorum. Beni de aldattı ve ben Can'dan vazgeçemedim. Ama ben Can'ı aldattım. Can benden hemen vazgeçti. Bunun üzerine sana teşekkür ediyorum ya da af diliyorum demesi benim için çok fazla bir şey ifade etmiyor açıkçası.
Çok eğlenceli bir hal aldı ya. Aldatanlar, aldatılanlar. Oğlum ben bu kadar uçan kaçan bilmiyordum seni. Bayağı gelişme var yani. Sevindim aslında.
Siz ne zaman beraberdiniz Zeynep?
Konservatuvar.
Benden sonra.
Burcu, sen ne zaman beraberdin?
Bizimki daha çok daha yeni bitti diyebilirim. Sanırım buradaki en son ilişkisi benim gibi anlıyorum. Bilmiyorum, benden sonra biriyle birlikte oldum mu ama
Garanti olmuştur.
bence de olmuştur. Bu kadar toplayan bir insandan her şey beklenir bence.
Garanti.
Şu aldatanlar, aldatılanlar, tuhaf tuhaf bir konuşmanın içindeyiz.
Enteresan.
Peki.
Hala anlayamıyorum. Hala anlayamıyorum ve niye kaldığımı da bilmiyorum. Kendimi de anlamıyorum şu anda. Üniversitenin ilk yılında beraberdik. Sonra birdenbire ben gidiyorum dedi ve gitti. Ve ben evet
Onun alışkanlığı herhalde. Onun alışkanlığı Maya. O çok seviyor bunu. Bir anda gitmeyi çok seviyor. Her şey çok güzel giderken bir şey oluyor. Ne olduğunu bilmiyorum. Bir anda terk edip gidiyor.
ve bana şehirden şehire gitmeler ve psikologlar kaldı Can. Biliyor muydun bunu? Bir travma her şeyi tetikledi. Ve bu manyak hallerim, hep sana söylüyorum, hatırlamıyorum bile seni. Bu manyak hallerim bana senden kaldı.
Ben senin intikamını aldım.
Teşekkür ederim. Çok teşekkür ederim.
Şu anda 1000 mil öteden falan bağlanıyorum size.
Senin
Ve hani saat farkı var. Daha kahvemi içmeden bana viski içirdin yine. Ve nefret ediyorum. Hala nefret ediyorum viskiden.
Yani tokuşturalım bari yani. Sen de koy bir tane. Hep beraber burada ne yapalım? Geçmişimize kadeh mi kaldıralım?
Son, 2, 3.